Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Albert Helmann karşınızda. Karşınızda. Bu proyu pufsuz bırakırsanız söner. İşte bundan bahsediyorum. Arkadaşlarım alıyorlar pahalı proları. Kesinlikle gösteriş amaçlı. Daha sonra adam içemiyor, tıkanıyor. Söndür proyu yak, söndür proyu yak. Mundar ediyorsunuz proyu. Yapmayın lütfen arkadaşlar. İçmesini bilmiyorsanız, gösteriş amaçlı alıyorsanız kesinlikle yapmayın. Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Albert Helmann karşınızda. Karşınızda.
Tişörtü satın alarak bir öğrencinin eğitimine destekte bulunuyorsunuz. Teşekkür ederiz. Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. Bugün mükemmel bir videoyla karşınıza geldiğime inanıyorum. Uzun zamandır benden vodka içme sanatını istiyorsunuz. Vodka ile ilgili tüm bildiklerimi size aktaracağım. İyi seyirler. Bugün sadece bu vodkayı içmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi vodka içmek için bir sürü malzememiz var. Bunları kullanacağız. Çok güzel kokteyller yapacağız. Tadımlık bir sürü kokteyl yapacağım. Ve sarhoş olacağımdan emin olabilirsiniz. Miktarları az tutacağım ama videonun sonunda bu kadar ayık olmayacağımı size garanti ediyorum. Vodka tarihçesi gerçekten 1500'lü yıllara kadar dayanıyor. Ama 1890'larda Endüstri İnkılabı'ndan sonra bütün dünyaya yayıldı. Nereden mi yayıldı? Rusya'dan deniyor, İskandinav ülkelerinden, Doğu Avrupa ülkelerinden herkes vodkayı sahipleniyor. Ama en çok Rusların içtiğini biliyoruz. Dikkat ederseniz vodka diyorum. V, V, dişlerinize V sesi yaparak ve T değil D. Vodka. Tam Rusçası böyle. Vodka. Vodka'nın neden yapıldığını biliyor musunuz? Patates. Doğru. Patatesi özellikle kabuklarıyla, çünkü aromaları kabuklarında gizli. Kabuklarıyla kaynatıyorlar, nişastasını çıkartıyorlar ve vodka böyle meydana geliyor. Günümüzde mısır ve buğday vodkaları da mevcut. Elimde tuttuğum vodka çok pahalı bir şey değil. Geçenlerde arkadaşım hediye olarak getirdi. Biraz içtik. Birazını da size bıraktım. Rain. Aslında gluten free. Yani içinde gluten yok. Ben de gluten fazla yemiyorum. O yüzden ekmek de yemiyorum. Fakat gluten free olduğu için biraz daha basit kaldığını söyleyebilirim. Her vodkada olduğu gibi en az %40 alkol içeriyor. Gelin tadalım. Üzülerek söylüyorum, bir shot bardağım yok. Fakat shot yerine azar azar içeceğim. Ruslar nasıl içer? Öncelikle bardak kalktı mı inmez. Tamam mı? Birinci kural. İkincisi, sol kolunuz yere tamamen paralel olacak. Önce kokluyorsunuz.
Patates kokuyor demeyeceğim. <laughs> Kokluyorsunuz. Sonra Prost deyip tek hamlede içiyorsunuz. Ruslar şat yaptıktan sonra bir şey yerler. Genelde turşu seviyorlar.
Idemo, ajde.
Udahnite duboko i duvate dok ja ne kažem dosta. Ajde, ajde. Evo sami vi.
Ajde, molim te, ajde, budi drug.
Sami.
Önce basit bir kokteylden başlayalım. Normal kokteyl bardağımıza hepsini çok az göstermelik yapıyorum. Buzumuzu koyuyoruz. Vodkamızı koyuyoruz. Çok az miktarda ve cranberry juice. Cranberry biraz böğürtlen. Çok basit. Fazla bir şey yapmıyoruz. Şerefinize. Güzel. Gördüğünüz kokteyle biraz portakal suyu eklersek gün batımı rengini aldığından dolayı sunrise. Portakal suyu bayağı yumuşattı. Çok çok güzel. Gelin Bloody Mary yapalım. Bir buz atıyoruz. Daha sonra domates suyu, aslında bu spagettilerde kullanan soslardan da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi domates sosu. Sonra başka ne katacağız? Biraz limon suyu. Hazır limon suyunuz yoksa, evinizde limon varsa benim vapurda satın aldığım limon sıkma. Görüyorsunuz. <laughs> Çok basit. Limonunuzu kesin. Limonunuzu bu tarafından kesin. Daha sonra bu aleti içine koyun. Aynı vapurda sattıkları gibi. Suyunu çıkarın. Görüyor musun? Suyu geldi bile. <laughs> Biraz limon suyu. Bunu bu şekilde buzdolabında saklayabilirim. Biraz karabiber. Çok az karabiber. İsterseniz bir parça acı sos koyabilirsiniz. Birazcık tuz.
Çok az. Şimdi vodkanızı koyabilirsiniz. Bir ölçek. Karıştırın. Kerevizle süsleyebilirsiniz. Bloody Mary karşınızda. Bardağınızı alın. Vodkanızı koyun. Buzun üstüne bir ölçek. Sadece portakal suyu. Karıştırın. Tornavida, Screwdriver kokteyli. Şerefinize. Bardağınızı alın. Buz atın. Vodka ve tonik veya Perrier. İçine limonun kabuğunu şu şekilde sıkın. Twist deniyor. Karıştırın. Vodka tonik. Güzel. Şimdi güzel bir kokteyl yapacağız. Buzumuzu alalım. Vodkamızı koyalım. Birkaç tane üzümü ezeceğiz. Ve suyunu çıkaracağız. Biraz cranberry sosu. Karıştıralım. İçine biraz da limon katalım. Mükemmel. Karıştıralım. İsmi de Sea Breeze. Yani deniz meltemi. Vodkanıza takacağınız bir bar ucu da çok yardımcı olabilir. Buzunuzu koyun. Bir ölçek elma suyu. Vodka meyvelerle çok güzel giden bir içecektir. Bunu çok beğendim. Elma suyuyla olanı. İsterseniz üzerine biraz da mango nektarı koyabilirsiniz. Güzel bir sarı elde ettik. İçine biraz da soda koyarsınız.
Biraz da cranberry. Bitmedi. Biraz da portakal suyu ekleyelim. Güzelce çalkalayalım. Bu da Helmann kokteyli olsun. Şerefinize. Mükemmel. Vodkanızın üzerine biraz zencefil rendeleyebilirsiniz. Evet, zencefilli vodka. Hasta olunca öksürüğe birebir. Gördüğünüz üzere spor içeceği. Spordan önce bir tane içmenizi <laughs> tavsiye ediyorum. <laughs> Sarhoşluk belirtileri başladı. Arkadaşlar, son içeceğimiz gerçekten felaket ötesi Helmann <laughs> soslu vodka. <laughs> Bakalım nasıl olacak. <laughs> Helmann soslu vodka. İğrenç. Değerli Centilmenler Kulübü, vodka hakkında bildiklerim bu kadar. Bu kokteyller. Şimdi hepsini içeceğim. Tek başıma sarhoş olacağım herhalde. Aslında şunu söylemeyi unuttum. Ruslar vodkayla havyar yer. Çünkü bunlar fakir yemeğiydi zamanında. Zamanında vodka gerçekten bir fakir içeceği, havyar da her yerde olduğu için bir fakir yiyeceğiydi. Onun için böyle bir şey geliştirmişler. Havyar almayı unuttum bugün ama bir dahaki sefere beni kokteyllerle baş başa bırakın. Görüşmek üzere. Değerli Centilmenler Kulübü, demin gördüğünüz bütün kokteylleri içtim. Şu anda durum pek hoş değil. Hatta bir Helmann kokteyli daha yaptım. Güzel. Bugün çalışmıyorum. Güzel. Bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Otelcilik okuduğum zaman 2000-2003 yılları arasında İngiltere'de University of Brighton, Brighton Üniversitesi'nde sabah 9'da şarap tatma derslerimiz olurdu. Tabii biz öğrencilerin çoğu geç kalmak İstemediğimiz için kahvaltı etmeden derse girerdik. Daha sonra da arada bir şeyler atıştırırdık. Saat 9'da şarap tatma dersi. Normalde şarap içtiğiniz zaman tadına bakıyorsunuz. Benim size öğrettiğim gibi. Ve dışarı çıkartıyorsunuz. Tükürüyorsunuz. Fakat biz tükürmüyorduk. Bedava alkol bulmuşuz. İçiyoruz. Sabah saat 10'da, sabah saat 10'da bütün sınıf sarhoş. Ondan sonraki dersleri unutun. İşletme dersleri, finans dersleri, sos dersleri unutun. Bütün sınıf sarhoş. Bunu hatırladım. Güzel bir anıydı. Keşke o yıllara geri dönebilsek. Hey gidi gençlik diyoruz.
Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.